O ne? O ne? Ananı sikeyim, yarrağı yedim. Ananı. Hayatımdaki şansım. Kanki niye tek yiyorsun? Ha, orospu yapmayın be oğlum. Yapmayın be oğlum be. Kaybedeceğiz ki amına. Lan karşının presti yok lan.
Ben düzgün duruyorum zaten, hiç küfür etmedim geldiğimden beri sana, hadi şu moderatör orospu çocuklarından birine komut ver açsın banımı can dostum.
Karşının presti yok. Tamam. Sus be. Karşının presti yok beyler, güzel. Gel de benim. Ama yeniliyoruz 2-1. Gel gel Monikes Monikes. Karşının presti yok beyler. Oğlum nasıl gelmişler pressiz onlar ya. Kanki gel şuraya gel. Dal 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 dal. Aha bir kill aldık, güzel. Dal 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 dal. Dal vur buna da vur. Çok güzel. Dal ona da. Dal oğlum ona da. Öldürme helal. Ronaldinho 3. ayını yenilemiş. Oğlum nasıl vuruyorsun be? Amına kodumun yavşağına bir bak. Kitledi, vur ona. Vur ona. Çok güzel. Onu da aldık. Çok güzel ve kazandık ya. Kim bu mu? Gel la buraya.
Matkap Serdar mavi ekrana verene kadar ananı sikerim o C ham ham ham.
Eyvallah kardeşim. Matkap Siker hoş geldin kardeşim aramıza. Kapattım şarkıyı. Biraz konsantre olmamız lazım beyler. Gaza gelelim beyler, dur. Gaza gelecek şarkılar açacağım. Bekle. Hadi bak. Ölme kanki. Ölme kanki. Ha, güzel. Gel kanki. Gel gel, skor aldırma. Gel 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 gel. Gel. Bizde de iki tane sağlam su varıyor, sağlam ya. Ay ananı sikeyim ya. Tutmadı tutmadı tutmadı. Kanki bir CC atsan nasıl olur ya? Tamam güzel. Seve seve seve. Güzel lan güzel. 5-2.
Gelin lan gelin, onun içine gir gel. Gel lan gel, şu monun içine gir, kestirme gel. Şşş, alo. Hanım gelsene de şuraya. Çocuk niye AFK? Gir lan şu monumentin içine. Baf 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 at baf. Lan baf at baf baf. Beyler taktiğe bak şimdi. Şuna vuracağım demeye çatacak o. İçindekilere. Senin ben amına koyayım hemen. Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Ne görünmezlik atıyorsun ya? Livreyi kes, livreyi kes, kes, kes. Sanki niye böyle? Allah be, gate at, gate at, ölecekler ya. Ya 5-4 oldu ya. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? 5-5 olacak ya. Ya abi siz niye oturuyorsunuz? Gelsenize ya. Amına koyayım nasıl kill alacağız? Aptal mısınız ya? La hepsi oturuyor. Gel lan şuraya helat lan. Mallar amına koyayım ya. Ya kardeş Allah için hadi be. Karşı full okçu amına koyayım ya. Vur lan. Hadi lan vur lan. Güzel. Güzel. Bunu da aldık. Yapma be oğlum. Ölme işte daha. O da güzel. Dalala pres dayan la dayan. Oynattım seni kanki. Ha siktir be. Cidden lan şu ipneyi vuracağım. Tamam öndeyiz. İndirme gel, indirme gel. Yes gel helal lan gel. La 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 ölme lan. Çok güzel oğlum. La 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 la. Tamam bir gate attım güzel. Tamam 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 tamam. Tamam. Müzik iyi beyler, müzik de. Adamlar monumenti kesip 7 yapacaklar. Karşıda bir pres olsa boku yediydik zaten beyler.
Tongue-tied midnight. You can say all that you want, but you and I were meant for this. You know, sometimes we hide behind this illusion that we're done.
Denmiyordu amına koduklarım ya. Ay senin. Aa kilitlendi lan, gir lan şuna.
Oh, please see that you're wrong in this.
Gir lan gir.
I don't fall in love 'cause I'm here tonight.
Hel lan.
I don't wanna say it, but it just feels right.
Ha o da öldü, çok güzel.
I took a pill just to pass the time. I wanna stay at the back of your mind.
Çok güzel, adam oynattım ölmedi, öbürü çekti. Güzel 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 güzel. Seve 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 seve. Tamam kal attı adam geriye. Yapma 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 yapma. Yapma oğlum, nasıl geberiyorum be.
I still feel like you lied about the way that you can't love.
Sala çekti güzel.
We should've never let this go.
Evet. Tamam 4 sayı öndeyiz. 4 sayı güzel.
No, we were the cats from the summer nights.
Tamam güzel gidiyoruz. Hadi oğlum hadi oğlum. SV la bir SV SV.
Kids in the street that got it right.
Priest'in kalkanı mı yok? Benim ben amına koyayım ya. Allah Allah için ya. Yuh be. Adam kalkanı yok. Vallahi yok ya. Hel atla hel atla. Ya sikeceğim ama ya. Kim çıktı lan partiden? Partiden biri çıktı. Kim çıktı amına koyayım? Priest'i kesecekler beyler. Tamam bunlar pot basmaktan götü sikilecek ya amına koyayım.
Let go. I left it go and let it breathe.
Ha siktir ölme be Priest.
I'll be waiting here, you see.
Öldü adam amına koyayım.
I don't know if everything will be alright.
Geyik at geyik. Şu varıyor da çek çek varıyor.
Sometimes you gotta let go, 'cause I gotta let you go.
Tamam tamam tamam. Abi kaybedeceğiz ki ya. Kaybedeceğiz ya. Kaybedeceğiz ya. Adamlar monumenti kesse öne geçecek. Kim çıktı ya? Bizdeki o asas niye çıktı amına koyayım? Niye çıktı o asas? Neyin tribini attı da çıktı amına koyayım ya? Abi çocuk musunuz amına koyayım ya? Oğlum şunlar gelse tek yer. Salak mısın? Şu tipe bir bak amına koyayım. Şu okçu da iyiyse bir sike yarasa ya. Vay amına koyayım arkadaş. Vay amına koyayım ya. Abi niye çıkıyorsunuz anasını sikeyim ya? Vay ananı sikeyim, karşıda adamlar yok, çıkıyorlar ya. Allah Allah. La öndeyiz amına koyayım. Ne salaksınız ya. Aha bizden 2 kill aldı. La la çek. Dayan lan. Çek lan şunu. Tamam bir kill daha aldık. Güzel. Ananı sikeyim. Lan çek lan. Amına kodumun oğlu çek. Lan çek lan. Ya o adamlar çıkmasa kazandıydık beyler. Vallahi kazandıydık ya. E kardeş niye çıkıyorsunuz ki amına koyayım ya? Neden ya? Hadi la Demir. Sikini taşlarını gezdirenler yesin kanki. 11 oldu adamlar amına koyayım ya. Al çok güzel. Kaybettik ya amına koyayım. 12. Ay amınıza koyayım sizin kardeş ya. Vallahi amınıza koyayım ya.
Canım hoş gelmiş han.
Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk.
Ve sen çıkıyoruz götlekler.
Buyurun buyurun oturun buyurun.
Sami hoş geldin. 4. ayın kutlu olsun Sami. Ya amına koyayım elimizdekini niye veriyoruz ki ya? Niye veriyoruz aga ya? Ya Priest de Priest değil ki kardeşim. Şuna baksana amına koyayım ya. Lupus almış bir tane. Simitambır almış. Gel ya sen de git öl. Kaybedelim zaten amına koyayım. Çok güzel. Sen de çık kanki. Ben de çıkayım. Siktirin gidin amına kodumun yavşaklar. Ne haliniz varsa görün ya. Salaklar. Millet trip atıyor. Çocuk gibi partiden çıkıyor. Çocuk lan millet. Küsüyor amına koyayım. Oyuna küsüyor, oyundan çıkıyor. Amına kodum kavadı. 30 yaşında adamsın. Ne küsüyorsun, trip atıyorsun? Amına kodumun öküzü. Gel şurada öndeyiz zaten. 7-8 sayı öndeyiz. Karı gibi trip atıp çıkıyorlar. Amına kodumun öküzleri ya.
Oh, I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.